Merhaba sevgili Başaklar. Bugün yakın ilişkilerinizle ilgili olumlu etkiler alabilirsiniz. Bol bol konuşabilir, dedikodu yapabilirsiniz. Sıcak iletişimler kendinizi oldukça hafiflemiş hissetmenizi sağlayacaktır. Yakınlarınızın sorunlarını dinlemek ve çözmek konusunda da istekli olabilirsiniz. Bugün 30 Kasım 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Ay 2.47'de Aslan Burcu'na geçecek. Özgüvenimiz ve yaratıcılığımız yükselirken dış dünyada kendimizi ifade etme ve dikkat çekme ihtiyacı artabilir. Sosyal ilişkiler, organizasyonlar, sanatsal etkinlikler ön plana çıkabilir. Bugün Yay burcunda ilerleyen Güneş ve Satürn birleşecek. Görev ve sorumluluklar, otorite kavramlarıyla olan ilişkilere dikkat etmeliyiz. İhmal ettiğimiz konularla yüzleşebilir, bazı kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. Aslan burcundaki Ay, akşam saatlerinde Yay burcundaki Satürn ve Güneş'le üçgen açı yapacak. Daha özgüvenli ve güçlü hissedebilir, karşı cinsle ilişkilerden destek alabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.